24 Mayıs Cuma günü Edincik Şehit Teğmen Cemil Kaya Meydanı'nda yapılan düğüne Marmara Medya Grup çalışanları olarak Genel Yayın Yönetmeni Ümit Babacan ve ailesi, Yazı İşleri Müdürü Ümmüye Yılmaz Erçevik, Haber Merkezi Müdürü Canan Babacan Yıldız, Spor Haberleri Sorumlusu Erhan Zeyrek, Grafik Tasarım Sorumlusu Cemile Tekdemir'in de aralarında bulunduğu kalabalık bir misafir topluluğu eşlik etti. AK Parti Balıkesir İl Genel Meclis Üyesi Ahmet Okbay da bu güzel günde Işık Topuz'u yalnız bırakmayarak davetlilerin arasında bulundu.
Senle geçen günlerimi en son anda bile.
26 Mayıs Pazar günü Bursa Yıldırım Düğün Sarayı'nda gerçekleştirilen nikah töreninde Işık ve Mesut evet derken iyi günde kötü günde bir ömrü beraber geçireceklerine söz verdiler. Nikah töreninin ardından yapılan düğün töreninde misafirler gönüllerince eğlendi. Işık Mesut Düzgör çifti yaptıkları açıklamada bizleri bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayan tüm dostlara çok teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun. Allah bir ömür boyu mutlu olmayı bize ve herkese nasip etsin diye konuştular. Biz de Marmara Medya Grup ailesi olarak onlara bir ömür boyu sürecek huzur, sağlık, bereket temennisinde bulunuyor ve peşlerini mutluluk hiç bırakmasın dileğinde bulunuyoruz.
Severim seni candan, seviyorsan candan, boşanma gel kocandan.